Hoş geldiniz. Bugün sizlerle insanlık tarihinin en karanlık ve en korkunç yerlerinden biri olan cehennemi keşfedeceğiz. Kıyamet sonrası ruhların ceza çektiği bu yer hakkında neler biliyoruz? Farklı dinler ve kültürler cehennemi nasıl tanımlıyor? Hazırsanız derinlere inmeye başlayalım. Cehennem birçok inanç sisteminde öteki dünyada günahkar ruhların cezalandırıldığı bir yer olarak tasvir edilir. Ateş, acı ve sonsuz azap cehennemin en bilinen özelliklerindendir. Fakat cehennem kavramı her kültürde ve dinde farklı şekilde karşımıza çıkar. Tevrat'ta Yakup oğlu Yusuf'un öldüğünü düşündüğünde şöyle der: Oğlumun yasını tutarak ölüler diyarına ininceye dek yas tutacağım. Korah, Dathan ve Abiram'ın isyanında Tanrı'nın yargısıyla ilgili olarak eğer Rab yeni bir şey yaratırsa ve yer ağzını açıp onları ve onlara ait olan her şeyi yutarsa canlı canlı ölüler diyarına ineceklerdir. Tevrat, ölüler diyarı ve cezalandırma yerleri hakkında modern anlamda cehennem kavramına benzer detaylı tarifler sunmaz. Daha çok ahiret, ceza ve ödül gibi kavramlar Yahudi literatüründe sonraki dönemlerde özellikle Talmud ve diğer Rabbinik yazılarında gelişmiştir. Zebur, Yahudilik ve Hristiyanlıkta kutsal kabul edilen metinlerden biridir ve Hazreti Davut'a vahiy edilmiş olduğu kabul edilir. Zebur genellikle Tanrı'ya övgüler, dualar ve ilahilerden oluşur. Cehennem ve ahiret hayatı konularına açıkça değinilmez. Bununla birlikte bazı mezmurlar Tanrı'nın düşmanları üzerindeki gazabından bahseder ve bu ifadeler ceza veya azap anlamında yorumlanabilir. Kötüler ölüler diyarına, Tanrı'yı unutan bütün halklar oraya gidecek. Ama mazlumlar sonsuza dek unutulmayacak. Yoksulun umudu boşa çıkmayacak.
Kötülerin üzerine kızgın kömürler ve kükürt yağdıracak. Onlara kavurucu rüzgarın dehşeti düşecek. Ölüm onları ansızın yakalasın, diri diri ölüler diyarına insinler. Çünkü konutlarında, yüreklerinde kötülük var. Zebur, cehennem kavramını açıkça ve ayrıntılı olarak tarif etmek yerine, Tanrı'nın adaleti ve kötülerin cezalandırılmasına dair genel ifadeleri kullanır. İncil'de cehennem konusuna değinen birçok ayet bulunmaktadır. Yeni Ahit'te özellikle Hazreti İsa'nın öğretilerinde cehennem sıkça geçer. Eğer elin seni günaha sokarsa onu kes. Çolak olarak yaşama girmek, iki elle cehenneme, sönmeyen ateşe gitmekten daha iyidir. Eğer ayağın seni günaha sokarsa onu kes. Topal olarak yaşama girmek, iki ayakla cehenneme, sönmeyen ateşe gitmekten çok daha iyidir. Eğer gözün seni günaha sokarsa onu çıkar. Tek gözle Tanrı'nın egemenliğine girmek, iki gözle cehenneme gitmekten çok daha iyidir. Orada onları yiyen kurt ölmez, ateş de sönmez. Ey yılanlar, ey engerekler soyu, cehennem cezasından nasıl kurtulacaksınız?
Lifestyle, you're in danger of hellfire. So when you understand how severe hell is, you will not want to play around with sin. You're going to want to walk straight with God. And number three, it gives us Christians more of a passion for the lost.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kur'an-ı Kerim ve İslam inancında cehennem inanmayanlar ve kötü davranışlarda bulunan için hazırlanan bir azap yeri olarak ayrıntılı şekilde anlatılır. Cehennem hem fiziksel hem de ruhsal acıların yaşandığı bir yer olarak tasvir edilir.
İslam geleneğine göre cehennemin 7 katmanı vardır ve her katmanda farklı bir azap vardır. Şüphesiz ayetlerimizi inkar edenleri gün gelecek bir ateşe sokacağız. Onların derileri pişip acı duymaz hale geldikçe derilerini başka derilerle değiştiririz ki acıyı duysunlar. Allah daima üstün ve hakimdir. Şüphesiz ki onların hepsine vaat edilen yer cehennemdir. Allah'ın merhameti ve bağışlayıcılığı vurgulanır. İman eden ve tövbe eden kişiler için Allah'ın bağışlayıcı olduğu belirtilir. Ancak şirk koşanların affedilmeyeceği belirtilir. Kur'an-ı Kerim ve İslam inancında cehennem, insanları kötülükten sakındırmak için güçlü bir uyarıcı aracı olarak kullanılır. Cehennemin tasvirleri insanları doğru yola yönlendirmek ve Allah'ın emirlerine uymaları için teşvik etmek amacıyla detaylı ve korkutucu bir şekilde sunulmuştur. Cehennem farklı inanç ve kültürlerde çeşitli şekillerde tasvir edilse de ortak bir tema etrafında birleşir. Günahların ve kötülüklerin cezası, bu karanlık ve korkutucu yer insanlığın en derin korkularından biridir. Cehennemi anlatmak sadece korkutucu bir hikaye anlatmak değil, aynı zamanda insanlık tarihinin ve inançlarının derinliklerine bir yolculuktur.